Yavrum böyle üniversiteye can kurban be. Bıcırlara bak yavrum benim be. Kampüsler böyle olsa bilim adamları yetişir hepimizden be. <laughs> Yemin ediyorum var ya, bu üniversitelere öyle mi girilecek böyle mi girilecek derken milletin kafası karıştı. Millet bikinilerle girmeye başladı içeri. <laughs> Oo, yavrum bıcırlara bak be. Aha baykuş o ne lan? <laughs> Ulan İbo. <laughs> Ne yapıyorsun lan oraya tinemişsin? <laughs> Ne oldu? He? Bikinili kızları kampüste görünce birden bakıyorum yanaştın bu tarafa. Sen ne diyordun öyle, ben müzik bilmem, nota bilmem, okula gerek yok filan diyordun. He? Bikinili kızları görünce birden dışarıdan bitirmeye mi karar verdin üniversiteye? <laughs> Yavrum benim be. Aman. Oh, oh, ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Derse mi gidiyoruz? <laughs> Ulan böyle derse girilir mi ya? <laughs> İbo'yu da alın, İbo'yu yazık oradan bakıyor ya.